Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte 2022 AYT biyoloji konularımız neler? Bunların başlıklarına göz atacağız. Bu başlıklara göz atarken aynı zamanda son yıl gelmiş olan AYT soruları hangi ünitelerden geldi veya hangi ünitelerden soru gelme olasılığı daha fazla, bunların da değerlendirilmesini birazdan yapmış olacağız. Evet, ilk ünitemiz arkadaşlar kocaman bir ünite. Nedir o? İnsan fizyolojisi, denetleyici ve düzenleyici sistem dediğimiz ünite. Ne vardı bu ünitenin içerisinde hatırlayalım. Sinir sistemi ve endokrin sistem vardı arkadaşlar ve 2021 AYT'de buradan soru geldi karşımıza. Soru böyle çok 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 zor bir soru değildi. Hani o sinir sisteminde beynin kısımları, görevleri, işte uç beyin, frontal lob, parietal lob veya işte farklı böyle zor gelen şeyler vardır ya, bunların hiçbirini sormadılar. Çok kolay bir yerden soru geldi. İnsan fizyolojisi içerisinde özellikle sinir sistemi ve endokrin sistemi oturtarak ilerlediğimizde aslında diğer sistemleri anlamak ve hatta yeni şeyler öğrendikçe mutlu olmak da aslında kaçınılmaz bir sonuç olmuş oluyor. Duyu organlarımız var bir sonraki ünite olarak ve 2021 AYT'de arkadaşlar buradan soru karşımıza gelmedi. Soru geldiğinde de daha çok sanki göz, göz kusurları, bununla birlikte arkadaşlar belki biraz zorlandığımız derinin kısımlarına dikkat etmeliyiz. Ama onun dışında işte mesela koku duyusundan gelmiş soru var önceki yıllarda ama birazcık geçmişte kalmış. Doğrudan işte dille ilgili, yani tat duyusuyla ilgili böyle çırılçıplak bir soru karşımıza gelmemiş. Ama en nihayetinde insan fizyolojisiyle entegre olmuş bir konu başlığı aslında duyu organları. Çok çok bizi yoracak bir ünite başlığı değil ama sanki yine de soru gelecekmiş gibi bakmak lazım. Ha tabii duyu organlarında kulak, özellikle denge kısmı da çok önemli. Yakın tarihte çıkmış soruları var ama 2021'de çıkmadı. Destek ve hareket sistemi. İşte iskelet kas sistemimiz burada devreye giriyor arkadaşlar. Kemik doku, kıkırdak doku, eklemlerimiz ve kas doku burada özellikle ön plana çıkıyor. Kas doku içerisinde de çizgili kas, düz kas, kalp kasımının ayrımları, bunların birbirinden ayırt edici özellikleri, özellikle arkadaşlar kasın kasılma mekanizması ve kasın kasılma kimyasıyla ilgili muhakkak karşımıza bolca soru çıkartırlar. Hem soru bankalarında hem denemelerde. İşte kas kasılırken iki Z çizgisi birbirine yaklaşır. A bandının boyu değişmez, I bandı daralır, H bandı kaybolur, sarkomer boyu kısalır, kasın kütle ve hacmi değişmez gibi klasik bilgiler var ya, işte bu üniteye ait onlar. Bununla birlikte kasın kasılma kimyasında da özellikle bir sinir hücresinden kasa bir uyaran gönderdiğimizde o sinaptik boşluğa asetilkolinin salgılanması, Bununla birlikte sinir hücrelerinin polarize durumdan depolarize duruma geçmesi, işte ATP az enziminin devreye girmesi ve bazı iyonların serbest kalmasıyla aktinin miyozin üzerinde kayması tam da bu ünitenin içerisinde can alıcı noktalar. İşte buradan ÖSYM soru sordu arkadaşlar. 2021 AYT'de özellikle kasın kasılma kimyasından soru çıktı karşımıza. Sindirim sistemi bir sonraki ünite olan dolaşım sistemini daha iyi algılayabilmek ve birbiriyle sarmal soruları çözebilmek için bizim için ilk basamak sindirim sistemi içerisinde özellikle sindirim sistemi organlarımızın özellikleri, akabinde karbonhidratların, yağların, proteinlerin sindirilmesi ve emilim başlıkları karşımıza geliyordu. 2021 AYT'de soru gelmedi. Dolaşım sistemi dolaş ha dolaş dediğim bir ünite benim için. Oldukça uzun bir ünite ama bu uzun ünitenin içerisinde gençler ara başlıklarımız ve ana başlıklarımız var. Ana başlıklara hakim olduğumuzda aslında yine olayı çok rahat çözebildiğimizi fark ediyoruz. Önce kalbin yapısı, arkasından atar damar, toplar damar, kılcal damarın yapısı, kalbin kasılıp gevşeme mekanizması, sistol, diastol dediğimiz durumlar ve madde alışverişi yani Starling hipotezi, lenf dolaşımı, devamında arkadaşlar işte dolaşım sistemi hastalıkları, bağışıklık sistemi gibi başlıklarımız var ve ÖSYM 2021 AYT'de bu kısımla ilgili karşımıza yine oldukça kolay bir soru getirdi. Sonra solunum sistemimiz devreye girecek gençler. Solunum organlarımız, bunların yapısı, soluk alıp verme mekanizması. İşte soluk alırken ne olurdu? Göğüs iç hacmim artar, karın iç basıncım işte şöyle olur. Dışarıdaki hava içeriye geçerken şu şöyle bu böyle, o kaidelerin olduğu kısım ve sizin çok da sanki sevmediğiniz oksijen ve karbondioksitin taşınması, yani gazların taşınmasıyla ilgili kısım burada yer alıyor. Tabii ÖSYM ne yapmış? Gitmiş tatlılık yapmış bizim için ve en kolay yerden soru sormuş. Solunum organlarının yapısıyla ilgili 2021 AYT'de karşımıza buradan bir tane soru gelmiş. Geldim üriner sisteme arkadaşlar. Yani boşaltım sistemine, böbreğin yapısı, nefronun yapısı, süzülme, geri emilim, salgılama ve idrar oluşumu gibi başlıklar karşımıza çıkıyordu bu ünitede. Üriner sistemle ilgili 2021 AYT'de doğrudan soru karşıma gelmedi. İnsanda üreme sistemi ve embriyonik gelişim birazcık temelini 10. sınıf konularına dayandıran bir ünite. Çünkü insanda üreme sisteminde biz dişi ve erkeklerde üreme sistemini ayrıntılı bir şekilde öğreniyoruz. Organları, bu organların görevini, oogenez ve spermatogenez olayını öğreniyoruz. Tam da burada devreye mayoz bölünme giriyor arkadaşlar.
Akabinde ise embriyonik gelişim evrelerimiz var. Çünkü zigot ile yumurtanın çekirdekleri kaynaştığında, sperm ile yumurtanın çekirdekleri kaynaştığında zigot oluşuyor. Zigottan işte fetüsün, embriyonun oluşum evresinde o arka arkaya geçirdiğimiz mitoz bölünmeler, segmentasyon evresi, morula evresi, blastula, gastrula gibi evreler bu ünitenin içerisinde yerini alıyor. Komünite ve popülasyon ekolojisi en tatlı ünitelerden bir tanesi. ÖSYM'de hakkını vermiş gençler ve tutmuş 2021 AYT'de iki tane soru getirmiş karşımıza. Bu sorulardan bir tanesi genellikle sütun grafik tarzı sorular olur ve bunları yorumlama üzerine soru gelir ama onu yorumlarken de ana bilgiden, müfredat bilgisinden çok da uzaklaşmazsınız. O yüzden bu üniteye dikkat etmem lazım. Bir diğer dikkat etmem gereken ünite genden proteine ünitesi. 2021 AYT'de iki tane soru geldi arkadaşlar. Bu sorulardan bir tanesi bizim klasik soru kalıplarımıza çok yakın. Yani şöyle, ÖSYM önceki yıllarda da benzer bir soru sordu. Türkiye geneli deneme sınavlarında da benzer sorular gelir. Tüm soru bankalarında da mutlaka o soru kalıbında soru var. O da nedir arkadaşlar? Kodon üzerine çıkan sorudur. Hani hatırlayın, her bir kodon bir amino asidi şifrelerdi ama bazen bir amino asidi birden fazla kodon da şifrelerdi. Bu da nokta mutasyonlarının bizim protein sentezimizi olumsuz etkilemesinin önüne geçerdi. Bununla ilgili soru geldi genden proteine de. Canlılık ve enerjiden iki tane soru geldi arkadaşlar. Burada ATP, hücresel solunum, fotosentez, kemosentez başlıkları vardı. Bitki biyolojisi zaten baba ünitelerden bir tanesi. İki tane soru geldi burada. Alt başlıkları devasa. Çok sevmeyebilirsiniz bu üniteyi de. Ama şöyle bakın lütfen olaya. Bir şey bütüncül olarak gözünüzü korkutuyorsa onu ana hatlarıyla parçalayın arkadaşlar. Biz video çekimlerimizi tam da böyle hazırladık. Ana başlıklar üzerine kurguladık ve özellikle biyolojide arkadaşlar o ana başlıklara hakim olduğunuzda göreceksiniz aslında gözünüzü korkutan hiçbir şey yok. En son canlılar ve çevre ünitesinden de bir tane soru geldi. Yani şöyle kaba taslak 13 tane üniteden bahsedebiliriz arkadaşlar biz AYT biyolojide. Ama dediğim gibi o kadar çok parçalaya parçalaya konu anlatımı yaptık ki hem çok daha rahat çalışın, hem anlamadığınız bir yeri anlamak için kocaman bir videoyu dinleyerek zaman kaybetmeyin, hem de arkadaşlar can alıcı noktalara dikkat edin diye. Evet, 2022 AYT biyoloji konu başlıklarımız bu şekilde gençler. Bir sonraki videoda soru çözümüyle ve konu tekrarıyla sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın, iyi çalışmalar.